Hepinize merhaba dostlarım, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok videoları izleyeceğiz ama nasıl TikTok videoları? Çok güzel videolar bunlar. Hepsini teker teker derledim. İçinde deney tarzı videolar var, eğlence tarzı var, bug tarzı var. Yeni karakterlerin skinleri var. Yani çok eğlenceli, on numara süper bir TikTok videosu olacak bu. Bunun şerefine aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden tam elli like bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman ne diyoruz? Hiç beklemeden hemen videoya geçelim. Dostlarım, videoyu başlamadan önce aşağıdan video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. O zaman ne yapıyoruz? Videoya başlıyoruz. Bakalım burada Dynamike abimiz var. Ne yapıyor bu Dynamike abimiz? Oo, kaç? altı yedi hepsini indirdi, hepsini. Tek skill'le, tek ultiyle. Güzel bir görüntüydü. Vay güzel. Işınlanmayı Piper'la da yapmışlar. Hepsi giriyor mu? Vay, bunu bunu da yapacağız. Bunu yapmamızı istiyorsanız Edgar'la da girme. Bunu yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin dostlarım. Ne yapıyor lan bu? Etrafta dolaşıyorlar. Ben tam anlayamadım. He, müzikle aynı ritim yapmışlar. Hu! Aynen, bunu biliyorum. Güzel. Lan bir salın be, bir salın. Vay, bir öldürdü. Bunu biliyorum. Bu da deney. Hepsi patlıyor birden. Çok güzel bir görüntü değil mi ama? Ne yapıyor bunlar? Oo, helal. Bayağı iyiydi. Bildiğim mermiye kafa attı Mortis. Delikanlı adamlar. Aa bak, Shelly'yi izleyin, Shelly'yi. Bak. Bak bak. <laughs> Search. Bas ultiyi. Bu kadar basit. beş altı tane Shelly Dynamike ne yapıyorlar? Dynamike değil he. Güzel. Güzel bir oyun aslında ama. İyiymiş. Bir tane Mortis ne yapacaklar? Üzgün işareti. Vay, arkalardan Shelly çıktı. Biz de böyle delikanlıyız ha. Bir bu kadar yerin altında var. Bak adamlar çalıdan çıktı. Aa, hepsi bak sıra sıra atlıyor. Ortada Surge kalktı. Aa, güzeldi. Sevdim. Güzel bir görüntü. on altı yükü var. Mortis ne yapıyor? Hiç gelmiyor ha.
Oha. Birden canı fullendi. Ha, bu deneyi ben de yaptım. Bunun videosu gelecek. Şu anda şeyde beş altı karakter, yani aynı segmentte olan karakterlerin genelde bunlar şeyler, ee, nasıl söyleyeyim, ne derler ona, yani saldırı karakterleri, rush karakterleri canı az olduğu için hepsinin canı aynı ve üç bin seksen sekiz canı var, hepsi aynı kalıyor canları. Bir kalıyor hepsinin. Bu arada abimiz güzel bir hareket yaptı. Hepsini bütün Piper'ları attı elinden dışarı ama o videoda gelecek. Bunlar ne yapıyor? Vay, dalga geçiyor. <laughs> Abi affetmez, direkt öldürür. Bunu biliyoruz ya. O da arkaya atıyor. O da yukarı gidiyor. E, vur abi, öldür öldür öldür. İkisi aynı anda öldü. Bu ne lan? Ha, birinci oldu. Vay. Değişimler. Öncesi ve sonrası. Bu şeyi biliyorsunuz değil mi? O bir tane bekçi kovalıyor ya. Sürekli kaçıyorsun. Raylardan atlıyorsun. Onu yapmışlar ama yakaladı şimdi. Altın ampulü bu. Arkaya at. Bitti. Selamun aleyküm. Biz eskiden mahallede böyle gezerdik ha. Bunlar ne yap- arkadaş oldular. Vay. Selamun aleyküm. Bu kadar. Bacılarımız. Zzz.
Смотрите, какую огромную доску я притащила.
Ne alaka lan? <laughs> Çektiğine pişman oldu. Çek onu. Ana. Niye öldürdü onu? İşte. İyilik yap, denize at, balıklar kurcalasın. Vay, şarkı yapmışlar. Ne yapıyor bunlar? Oha. Selamünaleyküm. Ses yok ha. Ses bana gelmiyor. Bir şey mi oluyor şu an, ben çözemedim. Şu an Shelly'ler kafayı yedi. sekiz bit de kafayı yemiş. Shelly... <laughs> <laughs>
That is not funny.
Ulan ya. Max.
Magic.
Max, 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 Max. Kesin bir gelip çalacak ona. Ne yapıyorlar bunlar? yüz kırk canı kaldı. Zıpla, ulti vuracaklar, zıplayacak herhalde. Oo, hepsini mezar taşını yaptı. O ne yapıyor? Abi en iyi ortadaki değil mi yani? Surge kazandı. Tanıdı. Vay be. <laughs> Ulti havada kaldı la. Bunu deneyebiliriz aslında ha. Tam ultiyi vururken cin çekiyor. Acaba bütün karakterin ultisinde böyle tepki yaratıyor mu? Aa sen ölemezsin diyor. Ben öleceğim diyor. Vay be. Etkileyici bir dram sahnesiydi. Ama hiç etkilenmedim yani. Cin sen cin gittiğin adamların hepsi ölüyor lan. <laughs> Sen onları çekersen ben de seni çekerim kardeş dedi. Kaç abisi geldi? Kaç kaç abisi geldi? <laughs> Ha oyun oyna oyun oyna. Bunu biliyorum, Rico şimdi tarıyor. Vur Rico, vur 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 vur. Rico içinden geçti ya. Zor. Zor olaydım. Kör olaydımmış lan, ben zor olaydım diye biliyorum. Şeli yar duvarı. O ilk giriş seviyesindeki şey değil mi? Eğitim. <laughs> Bug'ını bulmuş. Tek attı lan. Ne yapıyor Colt? Ne yaptı o, ben anlamadım. yüz kırk dokuz taş, Jesse ağlıyor. Aha çok kötü yere düştün. Kaç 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 kaç. Her ekran gitti, G G. Oha. Ne yapıyor lan? Biri geliyor. Ana adamı gönderdi lan. Etkileyici bir hareket.
Butonla şarkı yapmış ha. Vur. Oha. Adam perişan oldu. Yani hiç yapmasaydı ayrı. Doğrusu neymiş? Ha. Mantıklı. Ama onu her zaman da yapamazsın yani. Nasıl kandırdı lan adamı? Oo, Shelly'yi öldürdü. Bir tane daha Shelly geliyor. Ee, Leon. Helal. Ama o bu şeydir ya. Na- nasıl anlamadı ki onun orada olduğunu? Bu Bea'nin bir özelliği mi var, ben çözemedim ya. Oha, altı K can aldı. Dostlarım bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Kanalda abone olabilirsiniz. Bu tarz TikTok videolarının devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizden tam elli like bekliyorum. elli like geldi gibi bunun ikincisi gelecek. Bu da çok güzeldi. Bir sonraki daha güzel olacak. Dostlarım ne diyoruz o zaman? Buradan ve buradan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.